DAVİNCİ'nin şifresinden Tunan, Çağlar ve Devrim bizimle beraber bugün gerçekten sahada çok iyi bir mücadele vardı. 3-1'lik skorun ardından da 3 puanın sahibi oldunuz. Devrim, seninle başlayan maç hakkında neler söyleyeceksin?
Öncelikle takımı tebrik ederim. Gayet güzel bir maç oldu. Herkes çok büyük savaştı. Özellikle Tunağan olsun. Tunağan'ı çok beğendim bugün. İki golle maçın yıldızı abim. Gerçekten mükemmel şovlar yaptı bugün. Her daim her hafta bekliyoruz. Çağlar Kılınç senden böyle goller. Gol krallığını bekliyoruz senden de. Takımı tebrik ederim. Fazla söze gerek yok. Koru kor dişe dişe bir mücadele oldu. Takımı tebrik ederim.
Çağlar, sen neler söyleyeceksin?
Çok çekişmeli bir maç oldu. Bekliyorduk aslında. Rakibi de iyi analiz ettik. Galatasaray maçı sonrasında iyi bir maç oldu. Galibiyet aldığımız için mutluyum. Bugün iki tane gol atacağıma inanıyordum. Çok gol de kaçırdım ama attığım goller çok anlamlı oldu benim için. Tüm takımıma gelsin. Size de teşekkür ederiz çekimleriniz için. Golden League ailesinde bulunmaktan dolayı çok mutluyuz. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Tunan, sen de savunmada çok başarılıydın gerçekten. Maç hakkında neler söyleyeceksin?
Maç çok keyifli geçti. Özellikle rakip takımın çok fazla avuttan hava topuyla çıkması benim çok işime geldi. Çünkü iyi olduğumu düşündüğüm bir alan kafa topları. O yüzden çok fazla top geçirmediğimi düşünüyorum. Ama takımımı çok tebrik etmek istiyorum. Çünkü herkes cidden hakkını verdi. Çok iyi bir mücadele vardı. Herkes en yüksek momentumunda oynadı. Hak ettiğimiz bir galibiyetti. Rakip takımı da tebrik ederim. Onlar da iyi top yaptılar kendi aralarında. Ama biz kazandık. Devamı gelsin.
Teşekkürler. Tebrik ederim. İyi akşamlar.